Selamlar arkadaşlar, ben Ulaş. Yeni video ile karşınızdayım. Bir güncelleme geldi arkadaşlar. 12.5C, 12.5C ara güncellemesi geldi. Bug fixler var daha çok. Normalde çok fazla bir güncelleme yoktu. Ben videosunu çekmeyi planlamıyordum. Ama bir kafa karışıklığı var arkadaşlar güncelleme ile ilgili. Hem ona değineceğim hem de Türkçe herhangi bir kaynak görmedim. Belki merak edenler olur diye ben de çevirip atmak istedim. Hatta belki de güncellemenin geldiğini fark etmemiş bile olabilirsiniz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Ve güncellemeye girelim arkadaşlar ufaktan. Öncelikle şöyle bir yazı yazmışlar. Bölgesel frenlerin başlamasıyla birlikte patch 12.6 gelmeden önce bütün etkili bug'ların fixlendiğinden, düzeltildiğinden emin olmak istiyoruz tarzında bir yazı. Ve altında da 5 tane bug fix'ten bahsetmişler. Arkadaşlar yazıda zaten görüyorsunuz. Birincisinden başlamayacağım, ikincisinden başlayacağım. Çünkü bu yazıda birinci sıradaki bug fix'te bir kafa karışıklığı var. Ben tam çözemedim, çözüldü mü onu da anlamadım. Onu paylaşacağım. O yüzden ikinci bug fix'ten başlıyorum. 3, 4, 5 gideceğim. Ondan sonra baştakine döneceğim. Şimdi şöyle arkadaşlar. VIP Draven. Arkadaşlar bildiğiniz gibi VIP karakterlerin, yani Casanova karakterlerin VIP özellikleri oluyordu. Bu VIP karakteri oyuna soktuğunuzda eğer o VIP özelliğinden yararlanmasını istiyorsanız Casanova buff'ını açmanız gerekiyordu. Casanova buff'ı açıkken ancak o VIP özelliğinden yararlanabiliyordu. Ama benim farkında bile olmadığım şöyle bir bug varmış oyunda. VIP Draven'ı oyuna soktunuz, Casanova char'ları soktunuz ve VIP Draven'ın VIP özelliğini etkinleştirdiniz. Daha sonra Casanova char'ları çıkartırsanız ve sadece VIP Draven'ı bırakırsanız o VIP Draven'ın o VIP buff'lardan aldığı özellikler onda kalmaya devam ediyormuş. Yani normalde Draven VIP özelliklerinden sadece Casanova buff'ı açıkken yararlanmalı. Ama siz bir kere Casanova buff'ını açıp daha sonra çıkartırsanız Draven o VIP özelliklerinden yararlanmaya devam ediyormuş. Buradaki yazıda da diyor ki Draven artık Casanova buff'ı pasif hale getirildiğinde o attack range, yani saldırı menzili ve zırh delme özelliklerini, VIP buff'larını kaybedecek diyor. Valla böyle bir şey olduğunu bile farkında değildim. Böyle bir bug varmış. Bunu yazmışlar. Arkadaşlar gelelim diğer bug fix'e. Irelia arkadaşlar. Irelia ulti açarken kitle kontrol özelliği yediğinde, kontrol edildiğinde başka bir karakter tarafından mana dolduramıyormuş. Ben açıkçası bunun da farkında değildim ama birkaç kişi gördüm Twitter'da bundan şikayet eden. Hani millet bunun acısını çekmiş. Bu yüzden oyun kaybeden çok olmuş. Artık ulti açarken Irelia kitle kontrol yerse mana kazanmaya devam edecek. Orada bir sorun olmayacak. Artık o özellik kilitli değil diyor.
Gelelim arkadaşlar bir sonraki özelliğe. Corki arkadaşlar, Corki'de fix gelmiş. Corki fix şu şekilde. Corki bir ulti açtığında arkadaşlar, örneğin ben Corki'yim, karşımda bir Brand var. Ben Brand'e ulti açtım. Eğer benim ultim animasyon halindeyken daha Brand'e gidene kadar Brand ölürse benim ultim yok oluyordu. Corki'nin ultisi boşa gidiyordu. Ama aslında Corki'nin ultisi tek kişiye hasar veren bir ulti değil. Corki'nin ultisi vardığında etraftakilere de hasar verebiliyor. O yüzden ultinin yok olması bir bug'tı. Çünkü orada örneğin Brand öldü ama gidip orada patlarsa Brand'in yanındaki örneğin Vex'e de hasar verebilir. Veya örneğin Syndra'ya da hasar verebilir. O yüzden Corki'nin arkadaşlar bombardıman özelliği, yani ultisi artık havada yok olmuyor. Havada patlamıyor. Gidiyor ve Brand ölen karakter neredeyse orada patlıyor. Eğer etrafta başka karakterler varsa onlar artık hasar yemeye devam edecek. Böyle bir bug varmış. Bunu da fixlemişler. Güzel olmuş. Ya bunun sorunlarını yaşıyorduk. Ya bug'ların, her türlü bug'ın oyundan kaldırılması lazım. Ama şöyle bir şey var. Abi Yordle zaten çok güçlüydü <laughs> yani. Yani çok aşırı güçlüydü demeyeyim ama Yordle buff'ını düzgün oynayabildiğinizde gerçekten güçlü oluyordu. Bu bug'ın fixlenmesiyle birlikte bence daha güçlü bir hale geldi. Geçelim arkadaşlar bir sonraki bug fix'e. Bir sonraki bug fix de şu. Sosyetik 2, 3 ve 5 amaçlandığından daha fazla hasar artık vermeyecek. Yani bildiğinizde Sosyetik 2 ve 3 açıkken karakteriniz %15 daha fazla hasar vermeliydi. Ve Sosyetik 5'i açarsanız karakteriniz %30 daha fazla hasar vermeliydi. Yani iki katına çıkıyor bildiğiniz üzere bütün etkiler Sosyetik 5'i açtığınızda. 2 ve 3 iken %15 daha fazla hasar, Sosyetik 5 iken %30 daha fazla hasar vermesi gerekiyordu. Ama bu bug'dan benim yine haberim yoktu. Ben galiba oyundaki hiçbir bug'ı farkına varamıyorum. <laughs> Bu bug artık güncellenmiş. Sosyetik örneğin 2 ve 3 iken %15 daha fazla hasar vermesi gerekiyorken sallıyorum %20 daha fazla hasar veriyordu. Ve Sosyetik 5'te %30 iken %50 daha fazla hasar veriyordu tarzında bir bug varmış. Fixlenmiş, diyor ki artık amaçlandığından daha fazla hasar vermeyecek. Bunu da geçiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar gelelim bahsettiğim sorunlu eklentiye. Arkadaşlar burada diyor ki gereğinden daha fazla faydalanılan gerçek adalet eklentisi, yani fedai eklentisi gereğinden daha fazla faydalanılmasını sağlayan sorun kaldırıldı. Bu sorun çözüldü diyor. Böyle bir bug fixleri paylaşırken böyle bir yazı paylaşmışlar. Ama ve lakin daha sonra arkadaşlar Teamfight Tactics şöyle bir şey paylaşıyor. Bu arada demin bahsettiğim o fedai eklentisinden nasıl daha fazla faydalanıyordu ben de bilmiyorum. Ama böyle bir problem varmış anladığım kadarıyla. Daha sonra arkadaşlar Teamfight Tactics resmi Twitter hesabından şöyle bir paylaşım yapıyor. 12.5 ara güncellememiz, ara patch'imiz işte oyuna geldi ama acil bir sorunla geldi. Gerçek adalet eklentisi çalışmıyor. Lütfen diyor bu eklentiyi şimdilik görmezden gelin. Üzerinde çalışıyoruz. Patch 12.6'da düzelteceğiz. O zamana kadar lütfen diyor bu eklentiyi görmezden gelin. Yani diyor ki biz diyor düzeltmeye çalışırken diyor bug'ı diyor daha çok diyor ağzına sıçtık diyor. Bu eklentiyi bozduk diyor. İyice berbat bir hale getirdik diyor. Artık fedai eklentisi eskiden normalden daha fazla faydalanırken şimdi hiç faydalanmıyorsunuz. Yani fedai eklentisini alırsanız hiçbir yarar olmuyor. Boşa gidiyor şu anda. Burada bundan bahsediyor. Hatta işte millet yorumlarda falan tartışmış. Onu da bir koyacağım. Demiş ki işte neden diyor bize söylüyorsunuz diyor almamamızı diyor. O zamana kadar diyor yok edin diyor. Yani bu eklentiyi alamamamızı sağlayın diyor. Millet de diyor ki işte uğraşıyoruz üzerinde yazmışlar falan, hani bu kadar üzerlerine gitme. Adam diyor ki bana ne kardeşim diyor, milyar dolarlık şirket diyor. Hani çözsünler sorun diyor. Yani ben diyor görüp de almamak zorunda mıyım? Bu ne saçma bir bug diyor. Bize söyleyeceğinize direkt diyor eklentiyi diyor gün düzeltene kadar oyundan kaldırın tarzında böyle tartışmalar olmuş. Onları da koyarım sağ tarafa şu ekrana. Ya böyle ilginç bir sorun var arkadaşlar. Ama daha sonra da başka bir siteden de kontrol ettim. Başka bir sitede de diyor ki onu da koyacağım. Bu da resmi bir site değil ama bayağı kullandığım bir site. Burada da diyor ki gerçek adalet eklentisi oyundan kaldırıldı. Disable edildi. Hani pasif hale, görünmez hale getirildi öyle söyleyeyim. Kaldırıldı diyor. Yani burada ilginç bir sorun var arkadaşlar. Ortada bir problem var, belli ki bir bug var. Teamfight Tactics Riot ekibi gelip bunu çözmeye çalışıyor. Ama çözmeye çalışırken daha çok içine edip normalde gereğinden fazla faydalanırken artık hiç faydalanılamaz bir hale geliyor. Daha sonra diyor bir yazı paylaşıyorlar. 12.6 güncellemesi gelene kadar bunu kullanmayın diye. Ama başka bir sitede okudum. Orada da diyor ki ama bu eklenti kaldırıldı zaten. Yani tam olarak ben de anlamadım ama böyle bir sorun var. Eğer gerçek adalet eklentisi arkadaşlar bir sonraki patch'e kadar, patch 12.6'ya kadar karşınıza çıkarsa almayın. Benim <laughs> önerim, benim diyeceğim bu. Çünkü şu an ne olduğu belli değil. <laughs> Yani gerçek adalet eklentisinde bir sorun var. Belli ki alanların şu anda dezavantajına. Öyle. Ortada bir karışıklık var. Bunu anlatmaya çalıştım. Elimden geldiğince anlatabildiğimi düşünüyorum. Herhalde anladınız. Biraz emek gösterdim arkadaşlar. <laughs> Editiyle biraz uğraşacağım. Yani çok da büyük bir uğraş değil ama Türkçe çevirmesiyle, etmesiyle, sorunu anlamasıyla falan biraz uğraştım. Biraz vakit geçirdim. O yüzden like atarsanız mutlu olurum. Beğenmeseniz dislike de atabilirsiniz. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanalıma abone olup zillere tıklarsanız çok mutlu olurum. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.